Şimdi konuğumuz Profesör Doktor Arzu Tatlıpınar. Kendisi kulak burun boğaz ve baş boyun cerrahisi uzmanı. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Biz bugün burun tıkanıklığını konuşacağız.
Burun tıkanıklığı deyince ne anlıyoruz? Burundan rahat nefes alamamayı.
Evet.
E, hastalarımız bize burundan rahat nefes alamadıklarını ifade ediyorlar. E, aynı zamanda bu hastaların geceleri e, horlama şikayetleri de eşlik edebiliyor. E, burun tıkanıklığı yapan pek çok sebep var. E, neden? E, çünkü e, hem e, pasajı tıkayan e, kemik eğrilikleri hem burun etindeki büyüklükler buna sebebiyet verebiliyor. Kemik eğriliği yapan sebeplerinden bir tanesi çocukluk çağında veya sonraki dönemde yaşadığımız travmalar. Bu travmaların etkisiyle burnumuzun ortasında yer alan kemik ve kıkırdak septumda eğrilmeler meydana gelebiliyor. Bu da pasajı tıkayıp burundan rahat nefes almamızı engelliyor. Bunun yanı sıra yine burnumuzda her iki nazal kavitede iki tarafta üçer adet burun eti, bizim tıpta konk adını verdiğimiz yapılar var. Bu burun etlerindeki büyümeler de yine burun tıkanıklığına sebep olabiliyor. Buna biz e, burun eti büyümesi yani konka hipertrofisi adını veriyoruz. Yine bu da nazal pasajda daralmalara sebebiyet verebiliyor. Bunun yanı sıra burun içini döşeyen etin rahatsızlıkları ki bunlar enfeksiyon hastalıkları olabilir. Yani rinitler. E, bunun dışında yine alerjiye bağlı olarak burun etinde büyümeler olabilir. Yine sinüzite bağlı olarak e, burun içini, evet, hem burun içini döşeyen hem de sinüslerin içini döşeyen e, mukozanın iltihabi rahatsızlıkları olabilir.
En çok duyduğumuz şey sinüzit mesela.
Yine burunda e, tıkanıklık yapan sebepler arasında yer alıyor bunlar. Bunun dışında yine burun içerisinde yer alan e, mantarlara bağlı veya tümörlere bağlı kitlelerde yine burun tıkanıklıklarına sebep olabilecek problemler arasında. Yine burnumuzun hemen arkasında genizimiz yer alıyor. Biz buna nazofarenks adını veriyoruz. Bu bölgede yer kaplayıcı lezyonlar, yine bu bölgenin tümörleri, yine bu bölgede adenoid dokusu yer alıyor. Bu adenoid dokusunun büyümesi, özellikle çocuklarda bununla çok sık karşılaşıyoruz.
Hani şu geniz eti denen o mudur?
Aynen geniz eti denilen, geniz eti büyümesi denilen problem burun tıkanıklığına sebep olan etmenler arasında yer alıyor.
Hmm, anladığım kadarıyla sonradan olabilen şeylerin yanı sıra atıyorum hep şey vardır. İşte küçükken burnuma top çarptı, o yüzden bir eğrilik var, kemik eğriliği var, rahat nefes alamıyorum falan gibi. Bir de doğuştan da gelebilen şeyler var değil mi?
Evet.
Daha, daha çok küçük bebekken bu geniz eti ameliyatı olan yakınlarım bile olmuştu.
Şimdi geniz eti ameliyatları için genellikle üç beş yaş arasında bir dönemde opere edebiliyoruz. E, tabii ki sekiz yaşa kadarki dönemde de yine geniz eti, eti büyümeleri meydana gelebiliyor. Geniz eti on iki yaşından sonra küçülmeye başlıyor. E, ancak e, bu daha küçük yaş dönemleri de eğer bir apne yoksa bekleyebiliyoruz. Ama apne varsa yaştan bağımsız olarak Çok küçük yaş dönemlerinde dahi hastaları opere edebiliyoruz. Bazen bu geniz eti büyümelerine, bademcik büyümeleri de biz tonsil adını veriyoruz bu dokulara, eşlik edebiliyor. Aynı zamanda geniz eti büyük olan çocuklarda geniz eti geniz yani nazofarenks adını verdiğimiz bölgede yer aldığı için ve buraya da östaki borularımız açıldığı için bunlar östaki borularının ağzını tıkıyorlar. Bu nedenle orta kulak iltihaplarına sebep olabiliyorlar. Bu çocuklarda horlamanın yanı sıra işitme azlığı da beraberinde görülebiliyor. İşte bu çocuklarımızda geniz etiyle beraber kulaklarına tüp taktığımız operasyonları da uygulayabiliyoruz. O yüzden aslında kulak, burun, boğaz ayrı üniteler değil, kulak, burun, boğaz birbiriyle bağlantılı üniteler olduğu için biz bütün bu hastalıklara bakıyoruz.
Hepsi. Tabii dolayısıyla burnum tıkanık, işte rahat nefes alamıyorum gibi siz önceden bu hikayesini dinliyorsunuz, bir takım kontroller yapıyorsunuz. Problem tam olarak nerede onu belirliyorsunuz, sonra tedaviye yönlendiriyorsunuz değil mi? Kişi karıştırabiliyor o zaman. Belki bademciğinden, belki burun etinden, belki doğuştan bir yamukluktan, farklı bir sürü şeyden kaynaklanabiliyor.
Tabii ki biz şimdi burun tıkanıklığı probleminin nereden kaynaklandığını anlayabilmek için öncelikle hastaya şikayetini soruyoruz. Eşlik eden problemleri beraberinde hasta bize anlatabiliyor. Yani burnun tıkanıklığının yanı sıra kulağımda ağrı var, kulağımda da tıkanıklık hissediyorum, işitmede azlığım var diyebiliyor veya yemek yerken problem çekebili- çekebiliyorum diye söyleyebiliyor. Yani buna eşlik eden farklı problemler olabiliyor ama biz doğru adres edebilmek için tıkanıklığın yerini fizik muayene yapıyoruz ve bu fizik muayene sırasında hastanın burun içini muayene ediyoruz. Bunun için endoskopik muayene yöntemini kullanıyoruz. Endoskopik muayene ile burun içine kamerayla bakarak burun etlerindeki büyümeyi, burun kemiğindeki eğriliği, aynı zamanda sinüslerin ağzını görerek buradan herhangi bir iltihabi akıntı var mı bunu, burun içerisinde bir kitle var mı bunu tespit edebiliyoruz. Aynı zamanda nazofarenksi görüyoruz. Nazofarenkste herhangi bir kitle var mı bunu görüyoruz. Geniz eti büyük mü bunu anlayabiliyoruz. Yine östaki ağzını görebiliyoruz. Yani östaki ile alakalı bir herhangi bir problem var mı? Östaki ağzında bir ödem var mı? Tüm bunları endoskopik muayene ile değerlendirebiliyoruz.
Görüntüleyerek değerlendirebiliyorsunuz yani.
Görüntüleyerek değerlendirebiliyoruz. Bunun yanı sıra hastanın ağzını muayene ediyoruz. Herhangi bir yumuşak damağında sarkma var mı? Bademcikleri büyük mü? Farenks posterior duvarı dediğimiz boğazımızı açtığımızda gördüğümüz arka duvarda herhangi bir kızarıklık var mı? Çünkü enfeksiyon hastalıkları da buna sebep olabiliyorlar.
Tabii dönem dönem geçirilen griplerde mesela tıkanıyor ama normal zamanda böyle problemi yok.
Tabii.
Dolayısıyla belki de bir hastalıktan kaynaklı tıkanıklık yaşıyor.
Tabii. Tabii çünkü hem gribal enfeksiyonlarda hem de bakteriyel Kaynaklı enfeksiyonlarda, yani sinüzitlerde veya rinitlerde mukoza büyüyor, burun içerisinde akıntılar oluşabiliyor. Viral enfeksiyonlarda bu akıntılar daha berrak renkliyken, yine alerjik rinitlerde burun içerisindeki enfeksiyonlar daha berrak renkliyken, sinüzitlerde veya bakteriyel kökenli rinitlerde sarı renkli, yapışkan karakterli akıntılar görebiliyoruz. Yine hastalarda geniz akıntısı tespit edebiliyoruz. Tüm bunları muayene esnasında görebiliyoruz. Bunlar bize bir e, e, lokalizasyon açısından, yani tıkanıklık neresi kaynaklı açısından yol gösterici oluyor. Tabii bunun yanı sıra tetkikler de istiyoruz. Bu tetkiklerden kan tahlilleri isteyebiliyoruz. Bu kan tahlilleri yine e, enfeksiyon kaynaklı mı diye bize e, yol gösterici oluyor. Çünkü e, e, bu e, kan tahlilleri sırasında akyuvar sayılarında artışlar görüyoruz. Yine e, burnu görüntüleyebiliyoruz. Bunun için e, direkt grafiler e, veya paranazal sinüs tomografisi adını verdiğimiz, bizim için daha yol gösterici olan, e, sinüslerde herhangi bir problem var mı, burun içerisinde herhangi bir problem var mı, bunu bize direkt gösteren e, görüntüleme yöntemlerinden faydalanabiliyoruz. Yine e, alerjik testler yaptırabiliyoruz hastalara, ciltten ve kandan. E, bunun yanı sıra e, hastalarımıza e, horlama var mı, bu horlamalar sırasında apne oluyor mu diye bir gece hastanede yatırdığımız polisomnografi adı verilen uyku testleri yapabiliyoruz.
Ha evet, daha ileri seviyede uykuda tıkanma ve nefes alamama gibi konular için böyle tespitleriniz de var. Direkt uyku testi gibi bir şey var sanırım, değil mi?
Aynen. Yani bu uyku testlerinde hastanın solunumunu, kalp ritmini, apnesi var mı yok mu, yine oksijen satürasyonunu, pek çok şeyi monitörize edebiliyoruz ve buradaki bulgularımızı hastamızı tedaviye yönlendirirken kullanıyoruz.
Şimdi anladığım kadarıyla daha çocuklardayken bunun tedavisi mümkün. Hazır buraya gelmişken belki çocuğu olan kişiler de hani bir e, merakla bekliyorlardır şu an. Neler yapılabiliyor tedavi alanında? Hem çocuklar hem daha ileri seviye için.
Çocuklarda e, altta yatan sebebi ortaya koymamız lazım. Çünkü e, yetişkinlerde olduğu gibi çocuklarda da viral enfeksiyonlar sebebiyle e, veya bakteriyel enfeksiyonlar, yani rinitler sebebiyle burun eti şişebilir. Bu burun tıkanıklığına sebep olabilir. Bunun dışında alerji yine altta yatan sebep olabilir. Bir çocuğun bir alerjisi var mı yok mu bunu kontrol etmemiz lazım.
Hmm.
Bunun için şikayetler çok önemli. Muayene bulguları çok önemli. İşte burunda tıkanıklık, burun akıntısı, hapşırık, kaşıntı burun içerisinde veya damakta ve şu çok tipiktir. Alerjisi olan kişilerde sürekli burunlarını şöyle el içiyle, el ayağısıyla, evet aynen.
Evet. Hatta şurada iz yapar.
Burada alerjik selam adını verdiğimiz burun üstünde bir e, düz bir çizgi olur. Bunun yanı sıra göz altlarında da yine böyle e, alerjik shiner diyoruz biz bunlara.
Morluk.
Göz altında morluklar olabilir.
Ve ödem de olabiliyor.
Yani evet, evet ödem de olabilir.
Nefes alamadıkça gözler şişebiliyor.
Burnuna baktığımızda Çocukların ya da erişkinlerin burun etlerinin büyüdüğünü ve daha açık renkli olduğunu görürüz mukozanın. Beyaz renklidir mukoza. Ve burun içinde de berrak burun akıntısı olabilir. O zaman alerjiden şüphelenmemiz lazım. Ona yönelik tetkikler yapmamız lazım. Alerji testleri adını veriyoruz. Demin de bahsettiğim gibi kandan veya ciltten bunları yapabiliyoruz. Alerjiyi tespit ettikten sonra da ilk olarak hastalara biz alerjenlerden sakınmasını öneriyoruz.
Hı. Peki bu, e, çok sık duyduğumuz sinüzit, sinüs, sinüs ameliyatı ya da deviyasyon deniyor galiba, ben de çok duyuyorum. E, bununla ilgili yani daha erişkinlerdeki sıkıntılar nedir ve tedavi yöntemleri nelerdir şu an son dönemde?
Şimdi e, burun kemiği eğrilikleri kıkırdak septum dediğimiz burun daha ön kısmındaki e, kıkırdak kısımda veya kemik septumda olabiliyor veya beraber olabiliyor.
Ya da dışarıdan hiç belli olmayabiliyor ama içeride bir yamukluktan dolayı bir taraf hep tıkalı olabiliyor mesela.
E, aynen, aynen. E, hastaların e, burunlarında şekil bozukluğu olmayabiliyor ama içeride hasta rahat nefes alamadığını söylüyor. Hastanın burnunu muayene ettiğimiz zaman e, kemik veya kıkırdak septumdaki eğriliğin bu tıkanıklığa sebep olduğunu görüyoruz. E, ve genellikle de e, deviyasyon hangi tarafaysa karşı taraftaki e, burun etinde de büyüme oluyor. Burunda böyle bir çalışma mekanizmasında kompanzasyon var. Aslında oradan geçen akım daha fazla bir akım geçtiği için burun etini içeriye doğru çekiyor ve burun etini daha fazla büyümeye sebep olabiliyor. Ve bundan dolayı da bu hastalarda aynı zamanda burun eti büyüklüğü de eşlik edebiliyor. Biz bu hastalarımızda hem oradaki kıkırdak ve kemik septumdaki deviye kısmı çıkarıyoruz, hem de burun etine müdahale edebiliyoruz. Böylelikle burundaki pasaj açılıyor ve daha rahat nefes alabiliyor. Rahat nefes almak çok önemli.
Kesinlikle.
Eğer burnunuzdan rahat nefes alamıyorsanız o zaman maalesef ilerleyen dönemlerde kalp ve akciğer sağlığıyla ilgili de problemlerle karşılaşabiliyorsunuz.
Tabii.
Nazopulmoner refleks adını verdiğimiz bir refleksimiz var. Burnumuzdan nefes aldığımızda akciğerlerimiz genişliyor. Burundan rahat nefes alamayan kişiler ağız solunumu kullandıklarında maalesef akciğerleri yeterince genişleyemiyor. Bu da zaman içerisinde maalesef kalp ve akciğer problemlerine sebebiyet veriyor.
Horlama da bunlara bir işaret midir? Bazen hani güleriz, bunu böyle bir, e, farklı bir şey gibi anlatırız ama bir takım sağlık problemlerinin de işareti anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Tabii. Tabii. Kesinlikle, çünkü
Horlamaya da tedavi olabiliyor o zaman yapılan bu tedaviler.
tabii horlama hem kalp ve akciğer sağlığı açısından problem, hem de e, ağız açık uyuyan kişilerde sık faranjit problemi oluyor.
Evet.
Çünkü boğazı kuruyor e, ve e, mikroplar direkt e, boğaza girdikleri için daha sık boğaz enfeksiyonlarıyla bu kişiler karşılaşabiliyorlar. İdeal olan solunum burun solunumu. İdeal olan solunum ağız solunumu değil.
Çok teşekkür ederiz hocam. Profesör Doktor Arzu Tatlıpınar bizlerleydi. Burun tıkanıklığı ile ilgili çok güzel bilgiler verdi. Tedavi yöntemlerinden bahsetti. Sizi ağırlamak bir keyifti. Her zaman bekleriz hocam. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.